Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ee, Yaşamında Derinleş iki, ikinci kitabımızın e, arşı anlamak için bir söyleşi. O konuyu işleyelim inşallah. Allahu Teala Celle Celaluhu ayet-i kerimede şöyle söyler. Rahman arşa istiva etti. Burada demiyor ki Allah arşın üzerine istiva etti. Özellikle dikkat edersek özellikle Allah ismi değil Rahman ismi kullanılıyor. Buradaki inceliği fark etmeyenler, Allah ismiyle Rahman ismi arasındaki detayı fark etmeyenler, ha Allah arşın üzerinde oturdu diyorlar. Hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey demiyor. Diyor Rahman arşın üstüne, üstüne istiva etti diyor. Olayı anlamak ve hakikate yaklaşmak için kullanılan kavramlara gerçekten çok çok dikkat etmeliyiz. Ayet-i kerimelerde, ayet-i kerimelerde Yüce Allah'ın kullanmış olduğu her kavram özel olarak seçilmiş ve insanı olaya yaklaştırmak için Allah'ın oraya özellikle bıraktığı kavramlardır. O yüzden kullanılan kavram üzerinden olaya yaklaşmak gerekir. Yoksa Allah'ın bize vermek istediği mesajın çok uzağına kendimizi atmış oluruz. Burada söylenmek istenen mana esma boyutu itibariyle Rahman özelliğinin seyir alemine verdiği müsemma ile Allah, yani yüzde yüz olan Allah'ın mana kuvveleri, Allah'ın mutlak nuru ki bunlar Esma-ül Hüsna ile işaret edilmiş. Yani mutlak nurun içerisindeki içeriye, her bir kuvveye Esma-ül Hüsna ile işaret edilmiş. Allah'ın vecihinden yansıyan, vecihinden yansıyan e, mutlak nuru, e, değişmez nuru, şaşmaz nuru, hudutsuz olan nuru, nurun içeriğindeki kuvveler Esma-ül Hüsna isimleriyle bizlere tanıtılmış. Arş dediğimiz kavramın müsemmasının üzerine istiva etmiştir. Yani arş adeta tüm varlık için bir tavan olmuş. Allah'ın esma kuvveleri, yani Rahman ismiyle bize kendisini tanıtan mutlak zatın vecihinden yansıyan nuru arşın üzerine istiva ediyor. Arşın altına artık yoğunluğu düşürülmüş bir şekilde esma kuvvelerinin dokundurmaları mevcuttur. Her bir esma kuvvesinin orada işlediği bir nakış söz konusudur.
Tabi bu nakış ferşin üzerine yapılıyor. Arş ve ferş. Birisi taban, diğeri tavan. Arştan ferşe, tavan, tabandan tavana bir dokundurma yapılıyor. Arş ise yedi kat semanın üzerinde bulunur. Sema, Arapça bir kavram, Türkçesi gökler deniliyor. Ee, yedi kat göğün üzerine kurulu olan mutlak bir taba, şey, tavan. Öz hakikatini ise, yani arşın öz hakikatinin ne olduğunu ancak ve ancak Allah bilir. Bizlere sadece bu kavramlarla bir şeyler, bir mesajlar verilmek istenmiş. Öz içeriklerini ise ancak Allah bilir. Bizim yazgılarımız ise yazdıklarımız, düşündüklerimiz, söylediklerimiz tümü ise sadece kişiye verilmek istenilen manaya yaklaştırmak içindir. Örnekler üzerinden aklımızı, şuurumuzu kullanacağız. Örnekler üzerinden verilmek istenilen mesajın hakikatine yaklaşmaya çalışacağız. Öz hakikatinin resmini ve çerçevesini çizmek için asla ve asla değildir. Yani verilen örnekler üzerinden, verilen örnekler üzerinden e, olayın öz hakikatini sınırlamak, hudutlamak için o örnekler verilmiş değildir. Örnekler üzerinden hakikate yaklaşmak içindir. Zaten böyle bir çizim ve anlatım ise zaten muhaldır. Çünkü insanın aklının sınırlarının dışında bir olgudur. Afaki olarak gerçek ve faal olan manasının yanında aynı zamanda arş. Şimdi e, kullanılan her tabir e, makro alemde nasıl gerçek ise mikro alem olan insanın yaşam alanında da aynı o şekilde geçerlidir. Biz afaka birçok e, örneklemede, birçok anlatımda afaka işaret ederken genelde enfusu unutarak olaya yaklaşıyoruz. Bu defa özümüzdeki hazineden de mahrum kalıyoruz. Oysa Allahu Teala her bir esmanın dokundurmasıyla bizim ruhumuzun üzerine motifler çizmiştir. O motiflerle, o tohumlarla biz özümüzdeki o manaları diriltip Yüce Allah'a yaklaşmaya gayret ediyoruz. Ruhumdan üflemişim dediği hakikat kişinin evet Rabbisiyle irtibat kurabileceği gerçek bağlantı noktası işte o noktadan gerçekleşiyor.
Enfusi olarak da, evet enfusi olarak da semamızın yani hakikatimizin üzerinde arş bulunur. Tabi bu e, bizim e, nasıl diyeyim kendi varlığımızla alakalı. Afak bizim bildiğimiz göklerle alakalı, bir de enfus bizim hakikatimizle alakalı. Hakikatlarımızın tavan tabanında, en üstünde e, tavanında e, arş bulunur. Hakikatimizin, derunumuzun tabanında ise bizim benliğimiz bulunur. Benliğimizin üzerine ise nakışlar işleniyor. Biz yapmış olduğumuz amellerle bizim hakikatimizin tavanı olan arş-ı alaya doğru evet yükselmeye başlıyoruz. Yükseldikçe afaktaki arş ile de irtibata geçmeye gayret ediyoruz, çalışıyoruz. Yani enfusumuz afakla beraber senkronize halde çalışıyor. Biz afakı, enfusumuzu tanıdıkça afakımızla senkronize halimiz daha da güçleniyor. Afak, enfusumuzdan, enfusumuzdan uzaklaşıp et kemik beden üzerinde yoğunlaştıkça e, hakikatimizle beraber yani en, e, senkronize olayı zayıflayacağı için hakikatimize doğru yolculuğumuz da sekteye uğruyor. Bu senkronize e, bizim bildiğimiz işte telefonlarda kullanılan, telefonun internete bağlanması olayında kullanılan bir kavram. Olaya yaklaşmak için e, buraya o kavramı kaydırıp kullanmaya gayret ediyoruz ki biraz olaya yaklaşılmış olsun. Evet. Yani tüm ayetler gibi bu ayette, hani arşa istiva ettim ayeti de zahiri ve batini manalarıyla işlev sürmektedir. Nasıl ki zahiri anlamıyla yani afaki anlamıyla tüm işaretlere yani tüm anlatımı gerçekse enfusi anlatımıyla da tüm hakikatlarıyla e, gerçektir. Yani hem enfusumuza işaret ediyor hem de afaka işaret ediyor. Çünkü her ayet zahiri olarak gerçek ve sahih olduğu gibi batini anlamıyla da gerçek ve sahihtir. Ee, bazı kişiler e, afakı e, göz ardı ediyorlar. E, her şeyi enfusa indirgiyorlar. İşte bunlar da e, şeriat dediğimiz uyulması gereken ahkamdan kendilerini uzaklaştırıyorlar. Sonuçta husrana uğruyorlar. Kişi şeriat dediğimiz afakımızı ilgilendiren kuralları yerine getirmediğinde istediği kadar enfusi olarak bir şeyler hissetsin, ölümle beraber tüm bu sezintisi evet kenara atılacaktır. İşte her ayet afaki dediğimiz dışsal alemde karşılığı mevcut olduğu gibi enfusi dediğimiz içsel alemimizde de karşılığı mevcuttur. Onun için ayetlere sadece batini manalar verip afaki ve zahiri anlamlarını görmezden gelmek çok büyük bir hatadır.
Bizim varlığımız doksan dokuz öz cevherin oluşturmuş olduğu on sekiz bin alemin kuvveden fiile çıkması sonucu oluşur. Mikro planda bizim varlığımız doksan dokuz öz cevherin oluşturduğu on sekiz bin alemin kuvveden fiile çıkması sonucu, kesret alemini oluşturması sonucu bizim varlığımız oluşur. Yani bizim varlığımız on sekiz bin alemin bir özeti mahiyetindedir. on sekiz bin aleme dokundurulan, nakşedilen Allahu Teala'nın esmalarıyla, fiilleriyle nakşettiği, nakşettiği on sekiz bin alemin tümü bizim varlığımızda da, varlık planımızda da tek tek nakşedilmiştir. İşte o nakışlarla irtibata geçtiğimizde afaki olan on sekiz bin alem ile irtibat sağlayabiliriz. Ama enfusumuzdaki on sekiz bin alemden uzaklaştığımızda afaka, afaktaki on sekiz bin alemden tümüyle ayrı düşeriz ve cehennemi yanma denilen e, ortamda kendimizi mutsuz, has, mutsuz haletlerle kendimizi kandırmış oluruz. Şöyle bir örnek verebiliriz. Şimdi olaya yaklaştırmak için, olaya yaklaştırmak için burada bir örnek vermiştik. Onu örnek üzerinde biraz konuşalım. Periyodik cetveldeki atomlar yüz on dört atomdur. Kimya e, ilminde bilgisi olanlar e, atomların periyodik cetvelin ne olduğunu çok iyi biliyor. E, atomlar varlığın en küçük kütlesi. O en küçük kütleden dış kütleye doğru bir sarmal şeklinde, moleküler sarmal şeklinde sonra üst boyut varlık madde ortaya çıkıyor. Atomların maddeye dönüşümünde moleküler yapı oluşur. Sonra bu moleküler yapının bir üst katmanı da tam madde bizler oluşuruz. Sonra maddi yapı gözle görünür olur. Oysa gözümüz dahi atomlardan oluşmuştu. Gözümüz dahi atomlardan oluşmuştu. Ee, atomun en küçüğünden sarmallar oluşturarak en büyüğüne ve gözümüze görünür bir vaziyet alıyor. Şimdi bu moleküler yapı nasıl oluşur? Atomların değişik şekillerde bir araya gelmesi sonucu oluşan moleküler yapı ile değişik maddeler gözle görünür olur. Örneğin su H iki O moleküler yapısında bir inorganik maddedir. Yani iki hidrojen bir oksijen atomu bir araya geldiğinde su dediğimiz maddeyi oluşturur, bize görünür eder. Onun gibi belli bir kıvamda atomlar bir araya gelince başka başka maddeler oluşur. Örneğin demir, çinko, altın vesaire meydana gelir.
İşte maddenin başka başka şekillerde görünmesi moleküler yapının değişiminden dolayıdır. Moleküler yapının sarmalı değiştikçe, içerdiği atom yapılaşmaları değiştikçe üst katmandaki madde daha daha değişik haletler, hasletler alır. Demir ortaya çıkar, bakır ortaya çıkar, toprak ortaya çıkar, taş ortaya çıkar. Değişik değişik haletler ortaya çıkar. Atomlar ise hep aynıdır. Atom hiç değişmiyor. Üst katmandan etkilenmezler. Siz e, kağıdı yaktığınızda, diyelim ki e, kağıdı yaktığınızda e, kül oluyor. Ama e, şey e, moleküler sarmal, sarmalı boyut değiştiriyor, fonksiyon değiştiriyor. Ama içerisindeki atomlar aynı atomlar, atomlar yanmıyor. Atomlar yanmıyor. Atom aynı atom. Boyut değiştiriyor, fark değiştiriyor, ortam değiştiriyor. Üst katmandan hiç etkilenmezler atomlar. Üst katmanı yaksan, parçalasan, başka başka şeylere karıştırsan da atom boyutu itibariyle değişen bir şey olmayacaktır. Madde boyutu itibariyle bu böyledir. Madde boyutuyla bu böyledir. Bu örnekten yola çıkarak konumuz üzerinde düşünüp hakikate doğru adım adım yaklaşalım. Adım attıkça kendi hakikatimizle yüzleşelim. Öylece olayı anlayıp Rabbimize yol alalım. Bizi var eden her melekten, bizi var eden her melekeden feleğe yaratılmışı var eden hakikat doksan dokuz öz cevherdir. doksan dokuz öz cevher, Allahu Teala'nın doksan dokuz ismi, her bir ismin kendisine göre bir dokundurması ile on sekiz bin alem nakış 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 işlenmiştir. Bunun moleküler yapısı tabiri caizse on sekiz bin alemdir. Nasıl ki atomun dokundurmasıyla işte moleküler yapı oluşuyor, moleküler yapının üst katmanı ondan sonra maddeler oluşuyorsa doksan dokuz öz cevherin tık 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 dokundurdukları e, üst boyut on sekiz bin alemdir. Yani on, doksan dokuz öz cevher yapmış Allahu Teala o cevherlerin boyasıyla, dokundurtmasıyla her esmanın kendisine göre bir açığa çıkart, çıkartmasıyla on sekiz bin alem meydana geliyor. Biz ve melekten feleğe her şey ise moleküler yapının maddeye dönüşümü gibi. Nasıl ki moleküler yapı maddeye dönüşüyor. Hani burada örnek veriyoruz. Asla e, melek, meleğe atom falan demiyoruz. Bir örneklemeyle olaya yaklaştırmak istiyoruz.
Moleküler yapının maddeye dönüşümü gibi, on sekiz bin alemin varlığı oluşturması gibi onun yaratımının biz son fonksiyonuyuz. Yani insan ve gördüğü bu alem yaratılışın son halkasıdır. İşte bu doksan dokuz öz cevher Rahmaniyetin olduğu, evet, Rahmaniyetin e, olduğu öz cevherdir. Arşın üstü. İşte e, oraya arşın üstü olarak e, tabir edilmiş ve Rahman arşa istiva etti denilerek e, arşın üzerine kadar olan kısım e, orada Allahu Teala bir sınır çizmiş ve arşın altına e, ferşin üzerine varlıklarını motiflendirmiştir, e, çizmiştir, yapmıştır, yaratmıştır. Hangi tabiri kullanırsak kullanalım, asas mesele hepsi birdir. Evet, Allah için ise onun için mecazi de olsa hiçbir yer kaydı sunulamaz. Yani Allahu Teala için mecazi de olsa asla ve asla yer kaydı olamaz. Allah arşa istiva etti diye bir tabir olamaz. Rahman arşa istiva etti şeklinde ayet bunu bunu bize bunu bize izah ediyor. Her yer onun ilminde ilmiyle var olmuştur. Nuruyla nurundan var edilmiştir. Evet. Allah'ın isimlerini söylerken ayetler ya, ha Allah söylediniz, ha Rahman söylediniz. Aynı şeye işaret ediyorsunuz. Bu ayet öyle söylüyor. İşte buradaki işaret kapsamı Rahman ile Allah isimlerinin aynı mutlak zata işaret ettiği yönüyledir. <clears throat> Yani hu adıyla işaret ettiğimiz mutlak zatın yüce kudretine işaret ettiği bakımından aynı şeydir. Ama her iki ismin içerik olarak e, içermiş oldukları manalar ayrı ayrıdır. Eğer ayrı ayrı olmasaydı o zaman niye iki, iki isim kullansın ki? Tek isim zaten işlev görecekti. Demek ki her ismin işaret ettiği mana kapsamı ayrı ayrı olduğundan ayrı ayrı isimlerle bizlere kendisini tanıtmıştır. Evet, yoksa niye iki kavram ile isimlensin ki? İşte her bir isim ayrı bir müsemmanın sahip olduğu ayrı bir hakikati bizlere ilettirmek içindir. Örneğin Hu adıyla işaret edilen mutlak zatın Allah ismi müsemması ile kendi seyir alemine sunduğu her bir kuvveye şey e, seyir alemine sunduğu bir kuvveye Rezzak ismini veriyoruz. Ama diyoruz ki Rahman her varlığı yaratır ve yarattığı her varlığa rızkını verir. Yani diyoruz ki her varlık rızkını Rahman'dan alır.
Her varlık, varoluş öz cevherini Rahman'dan alır. Rahman her bir varlığın terkibini yaratılış amacı çerçevesinde oluşturandır. Gerekli tüm dokunuşlarını Rahman yaptırır. Mutlak zat Rahman ismiyle yaptırır. Hangi varlığa ne kadar rızık gerekiyorsa tüm rızkı Rahman ismiyle kendisine tevdi eder. Hangi varlıkta hangi esma kuvveleri hangi oranlarda varsa, yani hangi oranlar hangi varlığın üzerinde bir e, imza oluşturuyorsa, bir dokundurma oluşturuyorsa, her varlığın üzerinde her, her esmanın dokundurmuş olduğu oran değişken değişkendir. Zaten o yüzden varlıklar değişken değişkendir. İşte o oranlar, yani Allah'ın isimleriyle ferşin üzerine konumlandırdığı varlık motifleri diye tabir edelim. İşte o oranlar e, o varlığın ana öz cevherinin temel yapısını oluşturup o varlığın rızkı olarak e, e, o varlığın rızkı o kadar olarak söyleyebiliriz. İnsan yapmış olduğu amelle rızkını arttırır. İşte burası işin baş, başka bir yönü. Örneğin şu şişenin üzerine motifler e, mevcuttur. Bu motiflerin rengi sabittir, değişken değildir. Ama düşünsenize biz bu motifler üzerinde motifin kendi kendinin rengini değiştirebilir bir özellikle motifi buraya monte etmiş olsaydık o motif kendi kendisinin rengini değiştirebilecekti. Şimdi e, olayın hakikatine e, dönelim. Allah-u Teala bizi öyle işlemiş ki, öyle bir motifle motiflendirmiş ki biz sahip olduğumuz içerik e, rengini değiştirebiliyoruz. Yap, yapmış olduğumuz amellerle bize dokundurttuğu, bize dokundurttuğu fırça izlerini diyelim, nasıl tabir edelim? İşte içeriği değiştirebiliyoruz, rengini değiştirebiliyoruz, gücünü değiştirebiliyoruz. Allah'ın izniyle, Allah'ın hükmü dahilinde. Yani mana kapsamının içeriğini insan yapmış olduğu amellerle yükseltebiliyor, alçaltabiliyor. Ve yaptığı kötülükle rızkını daraltabiliyor. Yani mana terkibinin oranlarını azaltabiliyor. O mana terkiplerinin oranı bizlere bir rububiyet alanı oluşturuyor, bir terkibiyet alanı oluşturuyor. Hani e, terbiye alanı oluşturuyor. Diyelim ki siz e, gittiniz et aldınız, eti terbiye ediyorsunuz. E, biberi fazla koyarsanız terbiyesi biraz daha acı olur. Biberini az koysanız terbiyesi daha az olur, yani acısı daha az olur.
Tuzunu fazla bıraksanız o etin terbiyesinin, yani o otun tuz oranı fazla olur. Az koysanız az olur. İşte terbiye bir varlığın almış olduğu tüm edinimler, oluşumlar. İşte biz elde etmiş olduğumuz tüm bu edinimleri, edinimleri şu fırça izleri nasıl tabir edelim? İşte bu bizim rububiyet alanımızı oluşturuyor. Yaptığımız amellerle rububiyet alanımız üzerinde işlev yapabiliyoruz, yükseltebiliyoruz, alçaltabiliyoruz. Günahlarla, Allah'ın haram ettiği çizgi ile, yani Allah'ın hududunun dışına çıkarak, e, efendime söyleyeyim, e, kendi rububiyet alanımızı daraltabiliyoruz. Allah'ın hududu dediği, Allah'ın sınırı, kendi sınırı dediği alan içerisinde kalarak, yani farzlara dikkat edip haramlardan sakınarak, e, nafile ibadetlerle daha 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 güçlendirerek rububiyet alanımızı çok daha genişletebiliriz. E, motiflerimizi çok daha güzel bir şekilde şekillendirebiliriz. Nasıl ki buradaki motifler şekillenmiş ya, daha güzel şekillendirebiliriz. Yani yaptığı amellerle, kişi yaptığı amellerle dünya hayatında değişimlere, birçok değişikliğe bizzat kendisi şahit olabilir. Şahit olur. Ee, hiç çalışma yapmadığımız zamana bakalım, çalışma yaptığımız zamana bakalım. Aradaki farkı fark edelim. Diyelim ki bir kişi beş yıldır zikir okuyorsa, ibadet yapıyorsa, kendisini maneviyata vermişse, e, şu gününü tutsun bir eline, bir de beş yıl öncesini tutsun diğer eline, ikisini karşılaştırsın. E, Rububiyet alanının nasıl değiştiğine kendisi zaten karar verecektir. Bu hususa işaret eden e, birkaç hadis-i şerifi de sizlerle paylaşalım. Günah işlemek rızıktan mahrumiyete sebep olur. İbn-i Mace'de geçiyor. E, yalan söylemek rızkı azaltır. İsfahani'de geçiyor. Zina fakirliğe yol açar. Beyhaki kitabında geçiyor. Sabah uykusu rızka manidir. Sabah uykusu. Sabah namazını kıldın, güneş çıkmayana kadar o müddette yatmak, uyumak bir rızka manidir. Rızıkların dağılması sabah namazından sonra olur. Manevi rızıkların dağılması ise ikindi namazından sonra olur. Bu iki vakitte uyumamaya dikkat edelim. El-Envar kitabında geçiyor. Yani maddi rızıklar sabah namazından sonra, manevi rızıklar ikindi namazından sonra. Ee, evet, ondan sonra ne başka bir hadis. Bir sabah namazını kıldıktan sonra uyumayın, rızkınızı aramaya çalışın. Hak Teala rızıkları fecir ile güneşin doğacağı vakitler arasında verir diyor. Bu hadiste Beyhaki kitabında geçiyor. Evet, burada bir nokta bırakalım. İnşallah bir dahaki sohbette kaldığımız yerden devam edelim. Saygılar, hürmetler.